Süreç devam ediyor, kesintiye uğramadı. Teknik bazda çalışmalar aslına bakarsanız neredeyse tamamlandı. Bir sorun görünmüyor teknik olarak. Diğer taraftan politik manada başta Biden olmak üzere irade gösterildi ki zannediyorum dün yine Graham'la Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın görüşmesi vardı. Burada da bu konu işaret edilmiş olmalı. Çünkü yakın zamanda Graham'dan Türkiye'ye F-16'larla ilgili destek geleceğine ilişkin bazı ipuçları da vardı. Ama yine de temkinli konuşmak gerekirse burada F-16 projesinin sürecinin uzaması yönünde, yani bu politik manada acaba ne zaman Türkiye'ye bununla ilgili nihai sonuç verilebilir? Bu konu biraz endişe verdi ve dolayısıyla Türkiye fazla geç kalmamak adına bir karar verilmesi noktasında şimdi görüşmelerini sürdürmüş oluyor. Şimdi tabii çok çeşitli uçaklar ifade edilebilir ama bu uçak modernizasyonu işleri veya büyük silah sistemleri diyelim ona, bu büyük silah sistemlerinde düşünülmesi gereken asıl konu süredir. Yani bir yeni silah sistemine stratejik bağlamda bakmak durumundasınız. Stratejik bağlamda baktığınız zaman bununla ilgili hususlar ne bileyim böyle 5-10 yıllık bir şeyler değil, yani 50, 60, 70 yıllık meselelerdir. Dolayısıyla bunun düşünülmesi bile Türkiye'nin en azından çalışacağı süreyi işaret etmeye kalkarsak, diyelim ki işte bir Avrupa'dan Eurofighter uçağıyla ilgili çalışma yapılacak diyelim. Bu en aşağı 1-2 yıl çalışılır üzerinde. Bu hemen olacak bir şey değildir ki mesela bu bir NATO kapsamında kullanılan silahlar, radarlar, aviyonikler, bunlarla ilgili hatta lojistik diyelim genel itibariyle bütün her şeyiyle bu Türkiye'ye uygun olabilecek F-16 dışındaki bir uçaktan bahsedilebilirse eğer böyle. Ama stratejik bağlamda bakarız dediğimizde işte mesela aviyonik uyumlarından bahsediyoruz ama Türkiye'nin yapmak istediği şey aslında muharip uçağını kendisi üretmek istiyor. Şimdi bunların çeşitli görüşmeleri yapılabilir. Mesela İngilizlerden işte J200 Rolls-Royce'un ürettiği motor kullanılıyor Eurofighter'da. Belki de denebilir ki Türkiye'nin milli muharip uçağıyla ilgili uyumlu çalışmalara da bir pencere açılacak denir. Yani bu görüşmeler yapılırken sadece uçak alınacak, şu alınacak değil.
Çok başka şeylerle irtibat kurularak yapılır ki bunların tabii aslına bakarsanız bir şekilde alttan alta çalışmaları da yapılıyordur. Hatta bir şeyi daha işaret edeyim. Bu mesela geçtiğimiz aydı Aselsan'la TUSAŞ'ın bir anlaşması oldu burada. İşte 650 milyon TL tutarında. Mesela bunlar bile aslında ipucudur. Neyin ipucudur? Türkiye mutlaka kendi milli muharip uçağı ile ilgili çalışmalar yapacak ama bu tür işte F-16 veya başka konularda modernizasyon ihtiyaçlarının Türkiye tarafından yapılmasına kaynak hazırlanması gibi başka şekillerde de algılanabilir. Yani milli tasarım içerisinde olacaklar ayrı ama bu F-16 ve buna muadil olan uçaklarla ilgili çalışmalar da ayrı yürütülür ki bunların hep aslında ipuçlarını biz takip etmek durumundayız. Bunlar şu anda karar verilecek şeyler değil. Biraz çalışmayı gerektiriyor. Ama mesela eski tabirle Doğu bloku, Batı bloku gibi ifade edersek, hani Türkiye'nin daha çok Batı uyumlu silahları daha kolay kullanabileceği, üretebileceği, başka şekilde entegrasyonlarını sağlayabileceği ifade edilir. Evet, bu kabul edilemez bir şey. Yani siz milli bütçeyle milli bir silah satın alıyorsunuz. Satın aldıktan sonra istediğiniz şekilde kullanırsınız. Bu bir hibe yoluyla verilen silah değil. Hibeyle verildiği takdirde bu hibe şartnamesinin içerisine yazılabilir. Hani şu görevlerde kullan, şurada kullan denebilir. Bunu daha önce mesela Alman Leopard tanklarıyla ilgili olarak işte şurada kullanmayın gibi bir takım tasarruflar olmuştu. Halkımız da hatırlayacaktır. Böyle şeyler söz konusu ama siz bunu milli bütçeyle parasını verip aldığınız şey olduktan sonra artık bunu kullanma biçiminiz de milli tasarrufa uygun olacaktır. Kendi harekat planlarınızda kullanacaksınızdır. Tabii şimdi siyasette bunlar konuşulur. Mesela Amerika'daki senatörler diyebilir ki işte şurada şu olsun bu. Bunun tabii gerçekleşmesi işi neticede son karara göre ifade edilir ki bunun hani akla mantığa uygun olması gerekiyor. Hali hazırda tabii benim söylemek istediğim şey NATO'ya uyumlu olmasından ziyade burada söylediğim Türkiye'nin de daha kolay adaptasyonu. Yani mesela biz F-16'yı birçok işte aviyoniklerinde olsun, silah sistemlerinde olsun kendi gelişmelerimizi yapabiliyoruz. O geliştirme, upgrade programlarını uygulayabiliyoruz. Daha ucuza mal edebiliyoruz. Daha çabuk üretebiliyoruz. Mesela bunlar sadece hani uçağı almak değil, geri sanayisiyle veya işte eğitimiyle, bütün programlarıyla birlikte düşünürseniz niye biz F-16'ya devam edelim mesela Blok 70 satın alalım diyoruz. Gelişmiş bir uçak, iyi bir uçak.
Ama Türkiye'nin de aynı zamanda hani kanına uygun, öyle bakmanız gerekiyor. Dokuya uygun, öyle bakmanız gerekiyor.
Evet.
Şimdi tutup da başka bir silah sistemine geçtiğiniz zaman bu birçok şeyi değiştirir ki bunun üzerine zaten ayrıca çalışmak gerekiyor.
Peki.
Bunu ifade etmemiz lazım. Bunlar bile aslında ipucudur. Neyin ipucudur? Türkiye mutlaka kendi milli muharip uçağı ile ilgili çalışmalar yapacak ama bu tür işte F-16 veya başka konularda modernizasyon ihtiyaçlarının Türkiye tarafından yapılmasına kaynak hazırlanması gibi başka şekillerde de algılanabilir. Yani milli tasarım içerisinde olacaklar ayrı ama bu F-16 ve buna muadil olan uçaklarla ilgili çalışmalar da ayrı yürütülür ki bunların hep aslında ipuçlarını biz takip etmek durumundayız. Bunlar şu anda karar verilecek şeyler değil. Biraz çalışmayı gerektiriyor. Ama mesela eski tabirle Doğu bloku, Batı bloku gibi ifade edersek, hani Türkiye'nin daha çok Batı uyumlu silahları daha kolay kullanabileceği, üretebileceği, başka şekilde entegrasyonlarını sağlayabileceği ifade edilir.